Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere herkesin hediye kabul edip etmemesinin doğru olup olmadığından ve ayrıca bazı hediyelerin haram olan unsurlarla karışıp karışmadığından bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugünkü ifadeyle torpil karşılığında verilen hediyenin faiz niteliğinde olduğunu söylemiştir. Ebu Ümame'nin rivayet ettiği bir hadislerinde Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Bir kimse din kardeşine şefaatte bulunsa, bir kimse din kardeşine şefaatte bulunsa, yani onun için torpil yapsa, o da ona karşılık olarak kendisine bir hediye verse, yani torpil yapılan kişi torpil yapana bir hediye verse, adam da alsa, bu hediyeyi alsa, bu iş riba kapılarından büyük bir kapıya gelmiş olur. Bu iş faiz kapılarından büyük bir kapıya gelmiş olur. Bu bakımdan hani hediye iyi niyetle verilmiş olmalı. Hediye verilen kişiyi sevdiğinden, onu takdir ettiğinden, ondan hoşnut olduğundan dolayı hediyeyi vermek gerekir. Hediyenin arkasında eğer bir takım art niyetler varsa o zaman bu tür hediyeler caiz olmaz. İşte caiz olmayan hediyelerin başında ne geliyor? Torpil sebebiyle verilen hediye geliyor. Eğer bir adam sizin bir işinizin olması için araya girmiş ve torpil yapmışsa sizin için, şefaatçilik etmişse, aracılık etmişse sizin için, siz de işinizi yaptığından dolayı o adama hediye veriyorsanız, o takdirde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu meseleyi faiz gibi değerlendirmiş bulunuyor. Buna benzer bir hadis İbn Abbas tarafından da rivayet ediliyor. İbn Abbas'ın rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine böyle torpil karşılığında, şefaat karşılığında verilen hediyenin riba niteliğinde, faiz niteliğinde olduğunu söylemişlerdir. Değerli izleyiciler, faiz gibi kabul edilen diğer bir hediye de borç karşılığında verilen hediyedir. Meşhur bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, Küllü kardın cerra nef'an fehuve riban. Yani her borç ki karşılığında bir fayda getirmiştir. İşte o fayda faizdir. Yani bu fayda ne olabilir? İşte birisi diyelim size borç verdi. Siz de o borca karşılık arada bir başkasına hediye veriyorsanız eğer, o borcu size verdiğinden dolayı bir hediye veriyorsanız, o zaman bu hediye faiz kabilinden sayılıyor. Yani çünkü bu hediyeyi ona, o şahsı şahsen sevdiğinizden dolayı değil, size borç verdiğinden dolayı o hediyeyi ona veriyorsunuz. Ve karşıdaki adam da o borç sebebiyle bu hediyenin eğer verildiğini biliyorsa, o takdirde böyle bir hediyeyi almak caiz olmaz. Çünkü bunda faiz şüphesi mevcuttur. Konuyla ilgili olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Enes bin Malik rivayet ediyor bu hadisi. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Sizden birisi bir kardeşine bir şeyi ödünç verdiğinde o kardeşe bir tabak hediye gönderirse onu kabul etmesin. Yahut bir hayvana bindirirse binmesin. Yani borç alan kişi o borç vereni bir hayvana bindirmek isterse o binmesin. Ancak bundan önce aralarında böyle işler cereyan ediyordu ise o zaman müstesna. Yani şimdi borç alan borç verene bir hediye vermek istediğinde mutlak olarak mı bu caiz değil? Mutlak olarak caiz değil demiyoruz. Hadiste de işte bir istisna yapılmış. Eğer bu iki kişi arasında daha önce bir takım hediyeleşmeler böyle cari ise o eski hediyeleşmeler çerçevesinde yine karşılıklı olarak hediyeleşebilirler, birbirlerine hediye verebilirler. Bunda bir mahzur söz konusu değil. Ama daha önce böyle bir adetleri yoksa, borç alan o borç sebebiyle bir para veriyorsa o hediye faiz niteliğinde sayılıyor. Dolayısıyla borç verenlerin borç bir teberru akdidir, bir hayır akdidir, bir iyilik akdidir ve karşılıksız bir akittir. Dolayısıyla karşılık şüphesi doğuracak herhangi bir şey almaması gerekiyor borç verenlerin. Hediye sadece maddeden ibaret bir şey olmayabilir. Para cinsinden, mal cinsinden, aynı özelliği olan bir şey cinsinden olmayabilir. Bazen Güzel bir söz de hediye kabilinden sayılabilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya da dikkati çekmiş bulunuyor. Mesela Abdullah bin Ömer'in rivayet ettiği bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir Müslüman bir din kardeşine onun hidayetinin artmasına vesile olacak hikmetli bir söz veya kendisini tehlikeden kurtaracak bir söz söylerse bundan daha iyi bir hediye vermiş olmaz. Yani onun için en güzel hediye kendisini tehlikeden kurtaracak ve onun hidayetinin artmasına vesile olacak olan sözdür. Dolayısıyla işe yarayan bir söz hediye kabilinden sayılır. Bazen doğrusu insanlara hatırlatılan bir şey, insanlara söylenen bir söz ona maddi bir para yardımında bulunmaktan, bir mal vermekten çok daha iyidir. Nitekim günümüzde hani insanlara yardım için şöyle meşhur bir söz vardır. İşte insanlara balık yedirmektense onlara balık tutmasını öğretmeliyiz. İnsanlara balık yedirmektense balık tutmasını öğretmeliyiz. Yani insanlara balık yedirdiğiniz zaman bunu bir kere yedirirsiniz, iki kere yedirirsiniz, üç kere yedirirsiniz. Ama daimi olarak insanlara balık yedirmek, yani daimi olarak yardımlarla insanları ayakta tutmak mümkün değildir. Dolayısıyla bir şekilde o insanların kendi ayakları üzerine durmalarını sağlamak lazım. İşte sair insanlar kendi ayaklarında nasıl duruyorlarsa o yolları insanlara öğretmek gerekiyor. Yani o insanların ayakta durabilmeleri için işte onları eğitmek gerekiyorsa, eğer bir okula gitmeleri, bir kursa gitmeleri gerekiyorsa onları mesela bir okula göndermek ya da bir kursa göndermek, efendim işte bir kazanç yolu onlara göstermek gerekiyorsa o kazanç yollarını onlara göstermek hediye vermekten daha üstün olan bir şeydir, daha faydalı olan bir şeydir. Bazen insan belki parasıyla bir şeyler yapacaktır ama o işi yaparken mesela birisiyle diyelim ortaklık kuracaktır. Ama o ortaklık kurmak istediği kişinin sizde iyi bir kişi olmadığını biliyorsunuz. Kendi mallarını dahi batırdığını biliyorsunuz. Ortağının mallarını böyle bir durumda hayda hayda daha erken ve çabucak batırır. Mesela ortaklık kurmak isteyen kişiyi bu noktada uyarmak ona hediye vermekten çok daha faydalı ve güzel olan bir şeydir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel sözü hediyeden daha değerli bir şey olarak ifade etmesini son derece makul bir durum olarak ve ders alınması, ibret alınması gereken bir durum olarak değerlendirmek gerekiyor.
Yine bir başka hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benzeri bir meseleyi dile getiriyor. Bu sefer Enes bin Malik rivayet ediyor hadisi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hediyenin ve ihsanın en faziletlisi hikmetli bir sözü öğrenip başkasına öğretmektir ki bu kendisi için niyeti sadıka ile bir sene ibadetten hayırlıdır. Yani sadık bir niyet ile, iyi bir niyet ile, güzel bir niyet ile bir sene ibadetten hayırlıdır. Yani birisi birisine bir ihsanda bulunmak istiyor. Hediye vermek suretiyle bir iyilikte bulunabilir. Başka bir ihsanda bulunmak suretiyle ona iyilikte bulunabilir. Ama bir de hikmetli bir söz, ona fayda verecek, fayda getirecek bir söz söylemek suretiyle ona yardımda bulunabilir. Ve işte kim hikmetli bir sözle, başka bir kişiye fayda verecek bir sözle ona yardımda bulunursa o zaman bu o kişi için bir sene ibadet etmekten daha faziletli bir durum olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından değerlendirilmiş, bu şekilde nitelendirilmiş. Demek ki insanlar arasında en büyük yardım sözle, nasihatla, birbirlerine bilgi vermekle olacaktır. Hasreten zamanımızda durum daha ziyade böyledir. Çünkü zamanımız bilgi çağıdır. İnsanlar bilgiyle çok şeyleri elde ediyorlar. Bilgisi olmayan insan çok şeylerden bu zamanda mahrum kalıyor. Çünkü bu asır işte bilgi çağıdır, teknoloji çağıdır. Eğer asrın gerektirdiği bilgiden ve teknolojiden insanlar tamamen yoksun olursa o zaman adeta o insanlar bu asır insanları değil gibi, bu asırda çok fazla yapacakları bir iş yok onların. Dolayısıyla bir şeye de ihtiyacı olan bir insana işte bu teknolojiden, sanattan, bilgiden, bilimden bir şeyler öğretilirse insanlar için en güzel hediye bu olacaktır. Hatta maddi hediyeden çok daha üstün kişiye de hediye verene ya da güzel söz söyleyene de çok daha fazla sevap kazandıracak olan bir husustur bu. Değerli izleyiciler, hediye ile ilgili bir mesele de bir hediyenin topluluk içerisinde insanlara verilmesi. Böyle bir durumda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hediyenin sadece hediye edilen kişiye değil, o cemaate, o topluluğa hediye verilmiş olduğunu ifade ediyorlar.
İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Bir kimseye yanında bir cemaat varken bir hediye verilirse o cemaat de ona ortaktır. Mesela bir cemaat içerisinde diyelim size ne verildi? Bir tabak üzüm verildi. Bu üzüm her ne kadar birisi tarafından sadece size verilmiş ise de bu veriliş tarzından o üzümün, o bir tabak üzümün sadece size değil, aynı zamanda orada bulunan herkese verilmiş olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla kendisine hediye verilen kişi, ha, bu bana verildi, dolayısıyla bu bana ait olan bir hediyedir. Başkalarına bundan herhangi bir şey vermem gerekmez şeklinde bir şey düşünmemesi gerekiyor. Bir topluluk içerisinde, bir cemaat içerisinde bir kişiye verilen hediye, ona verilen hediye olarak değil, o topluluğa, o cemaate verilen hediye gibi değerlendirilmelidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işin böyle değerlendirilmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Yine aynı mealdeki hadis İbni Abbas'tan başka bir yolla da gelmiş. O hadisin de meali şöyle: sizden birine bir hediye getirildiğinde yanında oturanlar o hediyeye ortaktır. Sizden birine bir hediye getirildiğinde yanında oturanlar o hediyeye ortaktır. Dolayısıyla hediyenin bu tarafına da bakmak gerekiyor. Her şeyin bir adabı, bir usulü vardır. Bu da hediyenin adab ve usullerinden biridir. Topluluk içerisinde bir kişiye bir hediye getirildiği zaman o hediye sadece o kişinin değil, o cemaatte bulunan herkese, o topluluk içerisinde bulunan herkese verilmiş bir hediye olarak kabul edilmelidir. Değerli izleyiciler, bir de her hediyenin kabul edilmesi veya herkesin hediye alması doğru kabul edilmemiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hediye kabul ederdi. Hazreti Ebu Bekir hediye kabul ederdi. Hazreti Ömer hediye kabul ederdi. Hazreti Osman hediye kabul ederdi. Hazreti Ali hediye kabul ederdi. Ama Ömer bin Abdülaziz dönemine gelindiğinde kendisinin özellikle hediye kabul etmediğini görüyoruz. Hatta ulemadan birisi kendisine diyor ki Hazreti Peygamber de hediye kabul ederdi, Hazreti Ömer de, Hazreti Ebu Bekir de hediye kabul ederdi. Onlar hediye kabul ettiği halde siz neden hediye kabul etmiyorsunuz derdi.
Ömer bin Abdülaziz'in cevabı şöyle oldu. Evet, onlar hediye kabul ederdi. Çünkü onlara verilen hediye hediye idi. Ama bana verilen hediye, hediye kılıfı altında verilmiş olan rüşvettir. Yarın benden bunun karşılığını isterler. Bu yüzden ben hiçbir kimseden hediye almak istemiyorum, hediye kabul etmek istemiyorum. Çünkü bugün emirlere verilen hediyeler rüşvet kabilindendir. Hatta Ömer bin Abdülaziz sadece kendisi hediye almamakla kalmaz, aynı zamanda bu meseleyi kendi valilerine, kumandanlarına da yazar. Kendi emriniz altındaki insanlardan hediye kabul etmeyiniz diye onlara kesin emirler vermiştir. Ömer bin Abdülaziz döneminden itibaren böyle bir uygulama olmuş. Ama tabi her zaman da bu uygulama böyle devam etmiş değil. Daha çok müttaki olan idareciler bunu bu şekilde tatbik etmeye devam etmişler. Ama böyle hediye kılıfı altında bir nevi rüşvet olduğunu bile bile çok idareciler hediyeyi almaya devam etmişlerdir. Değerli izleyiciler, esasen bu konuda muhtelif hadisler de var. Mesela Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ümara için hediye kabul etmek hıyanettir. Ümara için hediye kabul etmek hıyanettir. Yani neden? Bir nevi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o emirlerin hediye kabul etmesindeki o hediyenin rüşvet yerine geçeceğini bir nevi kabul etmiş oluyor. Tabii bir emir de bir idareci de eğer rüşvetle iş görürse o zaman kendi işine, kendi makamına, kendi vazifesine hıyanet etmiş sayılır. Halka hıyanet etmiş sayılır. Çünkü birçok sefer layık olmayan bir kişiyi ya da bir işe daha layık birisi varken daha az layık olanı vermiş olur. İbn Abbas da şöyle rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. İmama hediye hıyanettir. Yani devlet başkanına hediye hıyanettir şeklinde ifade etmiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durumu. Evet, buna benzer daha başka hadisler de var. Mesela yine İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlardır. Hediye halim olan kişinin gözünü kör eder. Hediye halim olan kişinin gözünü kör eder.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam halim olan insanlarla ilgili, yumuşak huylu insanlarla ilgili şöyle bir hadisi de var. Resulullah Efendimiz 10 kadar meseleyi saydıktan sonra onların her birinin afeti, tehlikesi, onu ortadan kaldıran şey nedir? Onları haber veriyor ve o hadiste ifade ettiği şeylerden birisi de hilmin afeti, yumuşak huylu olmanın afeti sefahettir, sefih olmaktır buyuruyorlar. Bu hadis de o meseleyi açıcı mahiyette olan bir hadistir. Hani bir insanın yumuşak huylu olduğunu düşünelim. Şimdi yumuşak huylu olmak neden insanı sefahete götürüyor? Neden insanı bazı kötülüklere götürüyor? Çünkü yumuşak huylu insan başkalarını pek kırmak istemez. Başkalarını kırmak istemediği için biraz ısrar edilse bir meselenin yerine getirilmesi konusunda onların dediğini yapar. Ha bir de bunun üzerine hediye gibi şeyleri eklerseniz o zaman bu halim olan insanın gözü tamamen kör olur. Hediye halim olan insanın gözünü kör eder buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bu yumuşak huylu insana işte biz size şu hediyeyi takdim ediyoruz, bu hediyeyi veriyoruz, sizi çok seviyoruz, sevdiğimiz için bu hediyeyi veriyoruz denildiğinde biraz da bu halim olan kişi buna daha fazla inanacak ve yarın kendisinden bu hediye için, hediye sebebiyle bir şeyler istendiğinde tabii o hediye sebebiyle biz bunu istiyoruz demeyecekler. Efendim işte biz sizi çok takdir ediyoruz, çok seviyoruz. İşte burada şöyle bir iş de var. Biz de bu işe layıkız, bu işin bize verilmesi gayet güzel olur. Tabii daha önce aralarında müsbet alakalar da olduğundan dolayı halim olan kişi ne yapacaktır? Onların isteğini büyük ölçüde yerine getirecektir. O hediyenin rüşvet olarak kendisine verildiğini bir türlü anlamayacaktır. O hediye halim olan kişinin gözünü kör etmiştir. Hakikati görmez hale getirmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadislerinde de şöyle buyuruyor. Hediye işitmeyi, yani bu işitmekten kasıt olumsuz dedikodulardır. Olumsuz dedikoduları ve duyguyu giderir. Hediye olumsuz dedikoduları ve duyguyu giderir. Yani buradan maksat da hediye veren adamın kusurunu görmez ve sözleri işitilmez hale gelir demek istiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani Hediyenin böyle bir menfi neticesi var. Özellikle amirlerle ilgili olarak ifade edilen bir hadistir. Bu o konuda geçen bir hadis. Yani amirlere, emirlere bir hadis verildiğinde bir takım sözler işitilse bile kendisi tarafından, ha o zaman şöyle düşünecek: ya bu adam iyi bir adam çünkü işte gelip bana bir takım hediyeler sunuyor. O hediyelerin rüşvet anlamına geldiğini pek fazla düşünmez ve kalbi duyguyu da öldürür diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani o kişi kalbiyle daha hassas davranması gerekiyor, adil davranması gerekiyor. Ama o hediye sebebiyle bir nevi onun duygusu, kalbi tesir altına alınmıştır. Dolayısıyla duyguyu da giderir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, hediye bazen şeklen hediye olur ama esas itibariyle o rüşvet mahiyetinde bir hediye olabilir. Bazen şeklen hediye olur ama esas itibariyle o bir faiz olabilir. Bazen şeklen sizi sevdiklerinden dolayı o hediyenin verildiği ifade edilir. Ama hakikat itibariyle o emirlere, üst makamda bulunan kişilere torpil yapsınlar diye verilmiş olan rüşvetten başka bir şey değildir. Dolayısıyla hediyenin her zaman şekline değil, bazen de aslına, esasına bakmak gerekiyor. Bazen hediye kılıfı altında çok rüşvetler veriliyor. Hediye kılıfı altında çok faizler veriliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Değerli izleyiciler, başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.